Bir Supershell nesnesini yarattıktan sonra istersek istediğimiz noktalarını seçip o noktaları hareket ettirerek shell nesnesinin şeklini değiştirebiliriz. Bunun için sağ alt tuşuyla, yani Alt GR yazan tuşa basılı tutarak sol mouse tuşu ile bir pencere çiziyorum. Seçmek istediğim nokta üzerinde ve bırakıyorum. Nokta seçiliyor. Gördüğünüz gibi burada kırmızı olarak gösterildi. Ardından Copy ve Mirror araç çubuğunda Move, yani taşıma komutunu çalıştırıyorum. Gelen diyalog kutusuna hareket ettirmek istediğim yönde değerleri yazıyorum. İstersem birden fazla noktayı da seçebilirim. İstediğim kadar noktayı kapsayacak şekilde sağ alt tuşu ve sol mouse tuşu ile bir pencere çiziyorum. Ve move komutunu tekrar çalıştırıyorum. Bu sefer farklı mesafeler giriyorum. Ve taşıyorum. Supershell nesnesi otomatikman modifiye oluyor. Eğer bir noktada birden fazla Supershell nesnesi birleşiyorsa, burada olduğu gibi, o noktayı seçtiğimde her iki Supershell'e ait nokta da seçiliyor ve taşıdığımda her iki Supershell nesnesi de şekil değiştirmiş oluyor.